Tabii ki de. Susamlı fikrini Doritos bizden aldı abi. Adamlar geçen genciler Peyniri nereden alıyorsunuz diye yarım saat oturduk. Magazin bitene kadar amına koyayım. Vallahi. <gülüyor> <gülüyor> i̇nsan yiyecek bunu insan. <laughs> Tabii ki de. sonra saat dedim. İnsan yiyecek bunu insan. Susam mı? Ya aman koyayım. <laughs> <laughs> Küçük olacak, insan yiyecek bunu. Sakın ha! Bana bak, susamlı olma fikrini... Susamlı olma fikri. <laughs> aman aman, doğmamış çocuğa mektup. Son bir tane Küçük, insan yiyecek bunu. Alo, katiyen. Ya susamlı fikrini Doritos bizden aldı abicim. He, adam geldi geçen gün. Diyor ki Allah aşkına peyniri nereden alıyorsunuz bizden oradan alalım diyor. Manyak işte salak. <laughs> Temiz mi? Temiz mi? Hijyen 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 nedir? Abi bu ne? Eee. Yay yay <laughs> zamanı yay. <laughs> Temiz mi? Hijyen nedir hijyen? Hijyen hijyen pırıl pırıl. Abi bu ne? Abi bu ne? Bu ne? Küçük yap biraz küçük. İnsan yiyecek bunları. Alo. Katiyen. Aa devam ediyor muydum? Allah kahretsin. <laughs> küçük biraz küçük. İnsan yiyecek bunu. Alo. Katiyen abicim. Susam. <gülüyor> <gülüyor> küçük biraz küçük. İnsan yiyecek bunu. Alo. Abicim katiyen. Susamını özellikle bol koyuyorum senin için. Ya Doritos'un adamı peyniri gelip bizden alıyor ya sen ne konuşuyorsun? Kaç paket lazım sana? Kaç paket Kaç paket He. Aman ha, koyayım. <gülüyor> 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 Kardeşim bizi reklam etmeyin biraz ürünü ön plana çıkarın. Hadi atla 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 çabuk. Hop. Kardeş yer. <laughs> Hiç <bize> reklam vermedim. <laughs> ne bekliyorsun ya? Hadi. hadi Kardeş, giderek arama etmeyin. Ürünüm plana çıkar ya. ya. İyi, ben sizi iyi, çekip iyi. yayınlıyorum benim. Hadi, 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 hadi çabuk. Herkesi çekeceğim. Doktor yaktın bizi vallahi. He yaktım. Cam kenarına oturmayı biliyorsun ama. Hocam temden gidelim de E5 kapalıdır şimdi. <laughs> Doktor yaktın bizi. He yaktım. Ortada oturuyorum ben. Gel sen geç ortaya. Cam kenarı işte ne güzel. Hocam Rami'den geçiyor değil mi? Doktor yaktın bizi vallahi. He yaktım. Cam kenarına oturuyorsun ama. Gel ortaya de, otur desek oturmazsın. <gülüyor> <gülüyor> ne gidiyorsunuz <da>? lan? <laughs> Doktor yaktın bizi. Yakacak bir şey yok canım. Televizyonları çekmesi kötü oldu. <laughs> o kısmı mı yani yok, yok yaktın bizi. Merhabalar. Ben sizi hiç tanımıyorum. Ben sizi hiç tanımıyorum. Orada cips yerken hepimizi aldılar. Şimdi bunun şeyini yapmayalım. Sizi tanımıyorum ben. Gül verdi. Rami. Ramiden geçiyor mu abi? Rami'den geçiyor mu abi? Geçmiyor. Beni niye aldılar? Ben onu anlamıyorum. Ben orada cipsiyordum. Siz ne yaptınız da aldılar sizi? Aynen. Hayatım bak birbirimizi kandırmayalım. Birbirimizi kandırmayalım lütfen. Trinity, I mean. Hayatım bak birbirimizi kandırmayalım birbirimizi kandırmayalım lütfen. Abicim senin bir cipsten... bek bir <laughs> Hayatım bak birbirimizi kandırmayalım. Hepimiz cips yiyen insanız lütfen. Cips insanlarız. Birbirimize oyun yapmayalım. Senin bir cipsten beklentin nedir? Allah aşkına bana bir desene. Evet. Evet. Tamam. E amına koyayım biz başka bir şey mi söylüyoruz size? <laughs> Kaç paket lazım sana? Kaç paket hazır? Opa, pardon. Önce telefon. Hayatım bak, birbirimizi kandırmayalım lütfen. Hepimiz cipsiyen insanlarız. Evet. Tamam. Ben sana aynı lezzette bir şey yapacağım. Yalnız bak. Ağzımda lokma var, beni konuşturma. Şöyle bir şey söyleyeyim sana. Ya çayla o kadar güzel gidiyor ki. He, Geçen annen aradı. Cips yiyor böyle çayla. Beş çay şey yapıyor ya kadınlar. Ya nasıl zekli, nasıl zekli? He. Tamam öbür reklam kuşağında görüşürüz. İpimle kuşağım, sikimle taşıyam. Hadi öpüyorum. <laughs>